Merhaba, selamlar. Bu hafta sizinle beraber bir tripod aparatı inceleyeceğiz. Bu aparat ne işimize yarayacak? Şimdi arkadaşlar, eğer ki masa üzerinde benim gibi bir çekim yapıyorsanız ve eğer ki bir kamera aldıysanız bu tarz bir aparata ihtiyacınız olacak ki bir deve boynu tripodumuz yok. Normal bir tripoda bunu taktığımız zaman otomatikman deve boynu tripoda dönüşüyor. Şöyle düşünün, masamız var. Eğer ki telefonla çekim yapıyorsak bu şekilde bir alet işimizi görecektir. Ama kameraya iş döndüğünde tripodumuzun üzerine gereken parça işte burada. Normal bir tripod almaya kalksanız ortalama beş altı bin lira civarında. Bunu ben bin beş yüz liraya aldım. Yani ortalama iki bin lira, iki bin beş yüz liraya bir deve boynu tripod yaptım. Ama ne kadar sağlam olacak beraber göreceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Kutusundan çıkartıyorum. Şöyle açalım. Bu arada markası bu arkadaşlar. Zaten ürünün linkini aşağıya bırakacağım. Şöyle tripodumuzun ortası çıktı. Burada asıl önemli olan aparat duruyor. Buradaysa şimdi geri kalanlarına bakalım. Elime dökeyim. Evet, kutu içeriği bu kadar. Burada bir adet kağıt çıkıyor. İşte arkadaşlar aparatımız bu. Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz ama bu şekilde kullanmak için ayrıyeten başka bir aparata daha ihtiyaç var. Onu da linkini aşağıya bırakacağım. Bizim amacımız deve boynu bir tripod yapmak. Bunları da kenara bırakıyoruz. Şimdi kurulumuna gelelim. Bundan sonraki çekimlerim, bu arada arkadaşlar bu son telefonla çekimim olacak. Bundan sonraki çekimlerimin tamamını yeni aldığım kameramla yapacağım. Nikon Z otuz aldım. İkinci el olarak denk getirdim. Güzel bir cihaz. En azından YouTube için falan uygun bir cihaz. Bunu da ona bağlayacağız. Şimdi arkadaşlar iki ucu var. Bu iki ucundan bir tanesini şunu takacağız. Şu boş parçayı. Bunu taktıktan sonra hemen arkasından bu aparatını bağlayacağız. Bu yüksek ihtimalle ağırlık takmak için kullanılacak. Hani dengesiz olursa diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Bakacağız.
Diğer tarafına gelince, dur yanlış yaptık. Bir dakika. Bunu çıkaralım. Bunu buraya takacağız. Evet evet tamam. Bu, bu burada olacak. Diğeri olmayacak.
Yok yok, hava hava. Demin biri hava dedi, hava. Tahta yok. Götünüzden element uydurmayın. Tahta yok.
Şöyle sıkıştırdık. Şimdi geldik. Evet. Şimdi bunu bu ucunu takıyoruz. Evet. Sanırım böyle ya. Doğru yaptığımı düşünüyorum. Bunu da buraya sıkıyoruz arkadaşlar. Kendinden alyanlı. Bu şekilde sıktığınız zaman gayet iyi oturuyor. Biraz gevşeteyim. Şunu içine biraz daha atalım. Şu anda sıkılaştı. Yanlış yaptık. Tamam. Sakin. Bunu söküyoruz. Onu sökmekle uğraşamam şimdi. Bu alt kısım tripod oturacak kısım. O yüzden bu şekilde taktık. Sonra tekrardan bunu oturtuyorum. Bir de arkadaşlar şu küçük aparat çıkıyor içinden. Bu küçük aparat da sanırım tripoda uyması için. Deneyeceğiz. Şimdi şunu bir sıkılaştıralım. Yerinden kıpırdamayacak bir hale alsın. Burayı da sıkılaştırıyoruz ki yine oynamasın. Arkadaşlar benim tripodum burada. Ben bunu mister D'den almıştım bin T L'ye. Şimdi bunu buna oturtacağız. Şu an taktım arkadaşlar. Bu şekilde görünüyor. Şunu kaldıralım. Olay budur. Bunu açtığımız zaman ucuna kamera takacağız ve olmuş olacak. Şimdi ben bu tripodu ayak ucumu açacağım. Bakalım ne kadar uzağa etkisi olacak. Beraber göreceğiz. Arkadaşlar tripodu açtığımız zaman ortalama etkisi bu şekilde oluyor. Şunu hatta biraz daha yükselteyim. Şu an sen yan taraflarda görüyorsunuz. Kamerayı buraya takacağız. Taktığımız zaman direkt alt açıdan görünecek. Bu arada daha da uzuyor. Kameram da burada arkadaşlar. Nikon Z otuz. Bunu da buraya ana olmadı. Bir saniye. O zaman bunu buradan sökeceğiz. Tekrar ayarlıyorum. Evet. Kameramızı da buraya bağlayacağız.
Evet, çekim buradan yapılacak arkadaşlar. Kamerayı açacağım. Bunu böyle çevireceğim. Tepe çekimleri bundan sonra bu şekilde yapacağım. Bu arada isterseniz bunu yine böyle uzatma veya tripod olarak da veya gimbal tarzı bir şey olarak da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu incelememiz de bu kadardı. Ürün gayet sağlam. Zaten tamamen neredeyse metalden yapılmış. Hani yüzde yüz metal mi bilmiyorum ama ağırlığı olsun, hissiyatı olsun, şu parçası özellikle gerçekten çok çok iyi. Şunu hala çözemedim. Onu çözeceğim. Zaten şu anda bitmiş hali nasıl görüyorsunuzdur. Hatta şöyle bir yakınlaşayım da. Bitmiş halinizden şu anda burada ekranda görüyorsunuzdur hazır halini. Bu ürünü almak isteyenler için linki aşağı bırakacağım. Dediğim gibi kullanışlı bir ürün. Eğer yeni bir kamera aldıysanız elinizdeki tripodu değerlendirerek bir tepe boynu tripod yapabilirsiniz. Sadece şuraya uygun olması lazım tripodunuzun oturtmak için. Onun dışında geri kalan her şeyden bunun kendisi hallediyor. Ben bu şu uca farklı bir aparat daha alacağım. Onun da sebebi şu kamerayı aşağı doğru değil de dik tutmak için. Yani şu şekilde tutmak için bir aparat daha alacağım. Onun sebebi de bazı çekimleri yaparken mesela burayı gevşetelim. Mesela yakınlaşma uzaklaşma efekti yapmak istiyoruz. Bunu yavaş yavaş buradan yaptığım zaman bir sarsılma olmadan yapmış olacağım. O çekimlerde de o aparatı kullanırım diye düşünüyorum. O aparatın da linki yine aşağıda olacak. Kanalıma abone olup zili açıp bir de beğeni atarsanız, hadi bir de yorum patlatın. Çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.